Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. İyi geceler diliyorum. Yine bir canlı yayında karşınızdayım. otuz dakika boyunca sizlerle beraber olacağım. Siz değerli takipçilerimin sorularını cevaplayacağım. Kanalıma abone olan herkes sorularını sorabilir. Like atıp sorularını sorabilir arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diliyorum. Hadi bakalım, hoş geldik, sefalar getirdik arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Sizi seviyor mu? Sizinle evlilik düşünüyor mu? Ya da sizin için bir fedakarlık yapacak mı? Amacı ne? Gayesi ne? Ciddi bir düşüncesi var mı? Hadi bakalım, hoş geldik. Bir soralım. Aklınızdaki kişi ne diyor? Vay, aşıklar kartı. Aklınızdaki kişi diyor ki size aşık. Gerçekten sizi seviyor. Ee, yanındaki kartlar bize bunun cevabını daha net verecek. Ama onun kafasını diyor burada zaten gözüküyor. Karıştıran başka insanlar var diyor. Size aşık olmasına rağmen, sizi sevmesine rağmen e, kafasını karıştıran insanlar var. E, bu da daha çok aileden diyor. Yani sizi istemeyen, belki sevgili olmanızı istemiyor, belki evlenmenizi istemiyor ya da beraber olmanızı istemiyor. Arkasından onu dolduruyorlar ya da işte e, bilinmedik kafasına sorular yüklüyorlar. Burada da gözüküyor. Özellikle bir kadının ilişkinizde etkisi çok fazla. Ama ne olursa olsun sizden vazgeçmeyecek, sizi sevecek, kucaklayacak ya da saracak diyebilirim. Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ama ben ilişkinizin başka bir boyuta ya da farklı bir boyuta doğru gideceğini, yani burada kalmayacağını ve sizin e, lehinize olacak. Yani her şey istediğiniz gibi olacak. Çok sabrettiniz, belki çok beklediniz. E, psikolojik sorunlar yaşadınız, sinir, stres yaşadınız, her şeyle mücadele ettiniz ya da her şeye karşı geldiniz. Onunla diyor beraber uzak bir şehre gitme ya da uzak bir yere taşınma, beraber yaşama kararı alma ya da gerçekten evlilik kararı alma gibi durumların söz konusu olabilir. Joker, fırsat yani şans, şans yakalama, fırsat yakalama ya da benzer durumlar sizin için söz konusu olacak diyor. Evet arkadaşlar, bir canlı yayında karşınızdayım. Hoş geldiniz. Ekrana sorularınızı yaşayabilirsiniz. Nehir hoş geldin. Nehir nasılsın bakalım? Bir yayını likelayalım, bir beğenelim. Nehir, yayını bir beğenelim, bir likelayalım. Sonra da sorunu yazabilirsin. Yayını beğenip likelayanlar sorularını yazabilir arkadaşlar. Yayını beğenip likelayanlar sorularını yazabilir. Şu an müsaitim. Ee, cap canlı karşınızdayım. Değerli takipçilerim için canlı yayın açtım.
Evet, yayını beğenen, likelayan herkes sorabilir. Dediğim gibi on beş ile yirmi dakika arası burada duracağım. Ee, sorularınıza cevap vereceğim. Hadi bakalım. Yayını beğenen, likelayan herkes sorabilir arkadaşlar. Yazın gelsin. Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Kimse yok mu ya? Bir iyi akşamlar deyin, nasılsın abi deyin en azından. Sizler için canlı yayın açtım. Birebir canlı yayın arkadaşlar. Canlıda birebir sorularınıza cevap vereceğim. Yayını likelayan, beğenen herkes sorabilir arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlayalım hızlı hızlı. Yok mu merak ettiğiniz sorular? Kanalıma abone olup yayını beğenip paylaşmanız, yayını beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Soru sormak için bu kadar basit. Maddiyat durumumuz düzelecek mi abi diyor. Nehir, soralım bakalım parasal durumun düzelecek mi ya da maddiyat durumun düzelecek mi? Oo Rümeysa, hele şükür bir halimi hatırımı sorabilen oldu. Yani denge diyor aslında. Kupa prensi de şans. Kupa şövalyesi de tez. Yani tekrar ilişkide maddiyat durumunda bir denge oluşacak. Hatta bu anlamda sürpriz gelişmeler olacak. Ya da belki istediğin, beklediğin para ya da beklediğin iş gelecek. Yani tez zamanda at nasip murat, burada da nasibini muradını bulabileceğini gösteriyor. Yani oyununu aydınlatacaksın. E, borçların varsa, sıkıntıların varsa da bunlardan da kurtulacaksın. Selam, canım iki yüz elli gram istiyor ne demek ya? Buse iyi akşamlar. Kıyma mı istiyor canın iki yüz elli gram? <laughs> Nail Gülsoy hoş geldin Nail. İyiyim arkadaşlar. Yayını beğenen likelayan sorsun arkadaşlar sadece. Yayını beğenen, likelayan arkadaşlar sorabilir. He, nasip her şeyden arkadaşlar. Nasip Allah'tan tabii ki. Sizin gayret ya da çabanız olacak tabii ki. Gayret ve çaba olmadan karşılık bulur mu? Bulmaz. Yani önce bir karşılık olacak. Yani siz çabalayacaksınız, emek harcayacaksınız ki sonra nasip Allah'tan diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, yayını likelayan, beğenen herkes sorabilir. Rümeysa diyor. Rümeysa, yayını beğeniyoruz değil mi? Beğenen, likelayan, abone olan herkes sorabilir. Arkadaşlar benim abone olan yazsın dedim arkadaşlar. Yayını likelayan, abone olan herkes yazabilir dedim. Yayını beğenen, kağıda bakıp nasip demedim. Dedim ki bunu sohbet arasında söyledim ya. Bunu, bu yüzden kağıda bakmadım.
Senin soruna cevap verdim sadece. Hak etmiyorsun kanka diyor. Bu da senin tercihin tabii ki. Tuncay Kantarcı. E sen bilirsin kardeşim. Evet arkadaşlar, alayım sorularınızı. Yayını likelayan, beğenen herkes sorabilir arkadaşlar. Kimsenin tercihini kınamıyoruz arkadaşlar. Kimseyi de zaten e, zorla da beğen demiyoruz. E, ben de bir yayın açtım. Sizlerin, sizler için buradayım. Aklınızdaki sorulara cevap vereceğim. Hadi bakalım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yazalım arkadaşlar soruları. Yayını beğenen, likelayan herkes sorabilir arkadaşlar. Kendime yeni bir düzen Kendime yeni bir düzen kurabilsem mi hayatımda her şey yoluna girecek mi diyor. Bakalım bakalım. Kendine yeni bir düzen kurabilecek misin? Ee, ya da kendine yeni bir düzen kurabilecek misin? Hayatındaki şartlar biraz daha zorlaşacak diyor. Yani kendine düzen kurma konusunda fırsat ya da şans yakalayacaksın ama vadesi uzun olarak veriyor. Yani her şeyin yoluna girmesi biraz zaman ya da süreç alacak. İnşallah bu süre içerisinde e, kendini yenileyebilirsin ya da kendini tazeleyebilirsin. Süreç biraz uzun. Her şeyin yoluna girmesi ya da düzeni kurmanın e, süreci biraz uzun. Hadi bakalım, hoş geldik arkadaşlar. Ben yazın bakmadı ne demek? Yayını likelayan, beğenen herkes sorabilir arkadaşlar. Yayını beğenen, likelayan herkes sorabilir. Hadi bakalım. Hoş geldik, sefalar getirdik arkadaşlar. Yayını beğenen, likelayan herkes sorabilir. Şu an müsaitim arkadaşlar. Sana vereyim ne demek Loksen? Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizler için buradayım. Hadi bakalım, yayını beğenen, like diyen herkes sorabilir arkadaşlar. Bu tür şeyler yazmanıza da gerek yok arkadaşlar. Sonuçta ben ee, dediğim gibi Sanırım bu yayın biraz zor geçecek. Hep farklı gruplarda ya da farklı düşüncelerde insanlar var. Tabii ki saygı duyacağız ama bakalım kızının Şubat... Rica ederim Buse, ben teşekkür ederim. Kızımın mahkemesi var. Şubat'ta tahliyesi var mı acaba? Bakalım kızının Şubat'ta tahliyesi var mı? Zor gibi gözüküyor. Harbiye Boğuş. Kızının hani Şubat ayında mahkemeden olumlu sonuç alması ya da tahliye edilmesi biraz zor gibi gözüküyor. Evet, başka var mı arkadaşlar? Yayına likelayan, beğenen herkes sorabilir arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hadi bakalım başka var mı? Ben İstanbul'dayım zaten. De doksan benim o tür işlerle işim olmaz kardeşim ya. Valla bir daha bu tür şeyler yazarsan seni engellemek zorunda kalacağım. Lütfen rica ediyorum. Benim o tür şeylerle işim olmaz. Evet arkadaşlar, yayını beğeniyoruz, like'lıyoruz. Yayını beğenen, likelayan herkes sorabilir arkadaşlar. Şu an müsaitim. Alayım soruları. Sizler için yayın açtım. Hadi bakalım, var mı başka sorusu olan? Teşekkürler. Bir bakalım ben kimim diyor. Tabii arkadaşlar, yayını beğenen, likelayan herkes sorabilir. Abone olan, kanalıma abone olan, beğenen, likelayan herkes sorabilir. Bir bakalım. Şu an müsaitim. Zaten sizin sorularınızı cevaplayacağım. Ama yayını like atmayana bakmıyorum arkadaşlar. Bu konuda rica edeceğim. Bakalım bakalım. İskambil'le cevap vereyim. Beklediğin haber ne zaman gelecekmiş? Beklediğin haber ne zaman gelecek? Soralım. Aslında fazla da uzun bir zaman ya da süre gibi gözükmüyor. Ama baktığımızda dört ile altıncı ay gibi gözüküyor. dördüncü ya da altıncı ayda beklediğin haber gelebilir. Ya da en kötü dört ile altı günde olabilir. İnşallah beklediğin haber dört ya da altı gün içinde gelebilir. Ama Evet arkadaşlar, yayını like'lıyoruz, soruyoruz. Bazen tarihlere bakıyorum ya. Sadece tarihlere bakıyorum. Bir bakalım. Sadece tarihlere iskambil açıyorum. Sadece ee, dediğim gibi. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Yayını likelayan, beğenen yazabilir. Şu an e, bekliyorum soruları. Ne gelecek diye merak ettim derken, ne gelecek mi diye merak ettim derken neyi kastediyorsun? Elisa Yüksel, hoş geldin. Yayını beğenen, likelayan sorabilir arkadaşlar. Dediğim gibi şu an buradayım, müsaade, müsaitim. Lütfen gereksiz şeyler yazmayalım ya. Ya onu muhakkak biz nacizane yorum yapıyoruz. Onur Seren'le her şeyi biliyoruz demiyoruz. Nacizane gördüğümüzü yorumluyoruz. Küf yekün, bilen o, gören o. Tarot'tan ne gelecekti derken anlamadım. Tarot'tan ne gelecekti derken neyi algılıyorsun? Yani orada neyi anlamam gerekiyor ya da? Loksen. He, yani beklediğim haber ne zaman gelecek diye mi soruyorsun? Hadi bakalım, bir de tarotla bakalım, seni kırmayalım. Aşıklar kartı dilek kartıdır. Tez zaman ya da yakın zamanı söyler. Yani bir anlamda beklediğin haberin bir aydan kısa bir sürede geleceğini söylüyor. Yani az önceki sorduğum iki bin yirmi dört bitmeden bazı sorularına cevap ya da bazı haberlere cevap bulmuş olacaksın. En azından beklediğin haber iki bin yirmi dört bitmeden gelecek sana. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar yayını likelayan, beğenen herkes sorabilir. Selam Beser İsayev. Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Dediğim gibi yayını beğenen, likelayan herkes sorabilir. Ee, lütfen. Rica ederim, bir bakalım. Ben teşekkür ederim. Evet, başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Başka sorusu olan var mı? Cevap vereyim.
Sizler için yayın açtım arkadaşlar. Zaten fazla da durmayacağım. Öyle bir kısa yayın açtım. Buse bakalım bakalım. Ya ne yazıyor orada Loksen? Okusana, baksana profilime. Zaten anlarsın. Bir gir profilim dolaş bak bakayım. Adı üstünde adım da yazıyor orada. Adımda ne yazıyor? Ne yani benim adım ne? Bu soruyu sormak biraz mantık dışı değil mi? İş bulabilecek miyim yakın vadede? E, dileğin kabul olacak ya da bir yere başvuru yapmışsan kabul olacak diyor Buse. Aslında az önce de söylemiştim ya. Bir yere başvuru yapmışsan kabul olacak diyor. Dileğin yakın zamanda ya da tez zamanda kabul olacak diyor. Yayını like'lıyoruz. Hay, Harbiye Boğuş. Yayını like'lıyoruz, beğeniyoruz. Sonra sorularımızı yazıyoruz. Evet arkadaşlar, yayını beğeniyoruz, like'lıyoruz, sorularımızı yazıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoş geldik, sefalar geldi. Daha onlarla ilgili videolar atacağım. Loksen. Daha e, hazırlığımı yapmadım. Bir on on beş tane iki bin yirmi beş ile alakalı tabii ki videolar çekip atacağım. Beser İseyev. Yayını like'lıyoruz Beser. Yayını beğeniyoruz, like'lıyoruz arkadaşlar. Sorularımızı yazıyoruz. Bir dileğim var, olacak mı? Bakalım bakalım. Ya özellikle parasal bir dilekse kabul olacağını söylüyor. E, parasal bir dilekse evet diyor. Manevi bir dilekse hayır diyor. Yani ma, ma, dediğim gibi maddi bir dileğin varsa ya da bu anlamda bir haber bekliyorsan olacağını söylüyor Beşer İseyev. Evet, başka var mı arkadaşlar? Başka soru soracak var mı? Soru ya da sorusunu cevaplamadığım var mı başka? Şu an müsait. Şu an müsaitim arkadaşlar. Sorularınızı yazabilirsiniz. Yayına like'layıp kanalıma abone olup sorularınızı yazabilirsiniz. Şu an müsaitim. Hadi bakalım, hoş geldik. Sefalar getirdik. Evet, var mı arkadaşlar? Sorusu olan var mı? Dediğim gibi üç dakika sonra yayını kapatacağım. Sorularınız varsa alabilirim. Kanalıma abone olup yayını likelamanız yeter. Yayını beğenmeniz yeterli. Sorusu olan varsa alayım. üç dakika sonra yayını kapatacağım. Evet, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diliyorum hepinize.
Evet, var mı arkadaşlar başka? Neye inanıyor mu? Evet, alayım arkadaşlar. Ya cevap vermediklerim varsa alayım. Sorusuna cevap vermediklerim varsa alayım arkadaşlar. Neye inanıyor muyum dedin Noksen? Baba Vanga diyorsun yani. Ya şöyle söyleyeyim ben on yıldan fazladır bu işi yapıyorum. Yani aşağı yukarı kendimden başka kimseye örnek almadım ya da kimseyi dinlemedim. Kendi görüşlerim, kendi fikirlerim her zaman ön planda oldu. Yani hiçbir başka hani kehanetçi olsun, falcı olsun ya da başka biri olsun gidip yayınını izlememişimdir. Öyle söyleyeyim. Yani başka bir kahinciye de bakmadım diyebilirim. Yani sanırım dediğin kişi yasak ilişkim doğru mu diyorsun? Ela bakalım bakalım. Yayını like'lıyoruz Eda. Yayını likelayan bakacak. Tam yayını like'layıp sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya yasak ilişkim doğru mu sorusu zaten adı üstüne yanlış zaten. Adı üstüne yasak diyorsun. Yasak bir şeyin nasıl doğru olmasını bekliyorsun Eda? Ya bu yüzden kart açmaya gerek yok ki. Ya yasak bir şeyin nasıl doğru olmasını bekliyorsun? Kendin söylüyorsun. Hem kendin söylüyorsun hem kendin cevaplıyorsun. Yasak bir şeyin doğru olması mümkün değil zaten. İlla bir gün sana sorun çıkartacaktır. İlla bir gün sana sorun olacaktır bu durum. İşte yayını likelayıp beğeniyoruz arkadaşlar. Yayını be- like'lıyoruz. Yayına bir beğeni atalım. İşte Eda, yayına bir beğeni atalım arkadaşlar. Yayına beğeni atan herkes sorabilir. Teşekkürler. Evet, var mı bakalım başka arkadaşlar? Sorusu olan yoksa ben müsaadenizi isteyeceğim. Başka var mı sorusu olan?
Yapacak bir şey yok ya. Sevgi nasılsın Sevgi Baltacı? Nerelerdesin sen ya? Cevizler de bitti Sevgi. Teşekkür ederim. Ceviz göndermişsin bana. Başar İseyev, senin soruna cevap verdim zaten. Özel bakımlarım var arkadaşlar. Profilde WhatsApp ya da Instagram adresim var. Ulaşabilirsiniz. Tamam, yayını like'da bakalım dedim Eda. Yayını bir likelamayana, beğenmeyene bakmıyorum arkadaşlar. Tekrar söyledim. Yayını beğenip like'lıyoruz. Yani yayını beğenmeyen ya da likelamayana bakmıyorum arkadaşlar. Söyledim zaten. Eyvallah, teşekkürler. Almancı, Alman yani şey mi diyorsun yani? Alman kahini mi diyorsun? Ya ben tanımıyorum ya da e, fazla şey yapmıyorum. Sadece isimleri biliyorum. O kadar. Loksen. Sadece isimleri biliyorum. Sana baktım zaten Buse. Sana baktım zaten arkadaşlar. Bakmadıklarım varsa yazabilir. Yani ister istemez bu işin içindeyseniz tabii ki bazı insanları biliyorsunuz ya da ismini duyuyorsunuz. Tamam Sevgi, sen yaz, sana bakayım. Sana cevap vereyim Sevgi yaz. Yayını likelayan beğenen herkes sorabilir dedim arkadaşlar. Yayını beğenen likelayan herkes sorabilir dedim. Yola gideceğim mi diyorsun? Bir bakalım sana yol gözüküyor mu? Sevgi Baltacı. Profilin yanında beğen kısmı var zaten. Oradan atıyorsun Eda. Valla e, gideceğin yol iptal olabilir diyor Sevgi. Gideceğin yol iptal olabilir diyor. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Yayına like atan herkes sorabilir. Yayını beğeniyoruz, like'lıyoruz. Ee, Canan Dolu diyor ki aklımdaki kişi beni seviyor mu? Canan, senin için açalım bakalım. Ben yayını kapatacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Aklındaki kişinin sana yani sevgi anlamında düşüncesi yok. Beraberseniz de farklı düşünceleri ya da farklı hisleri var diyor. Rica ederim. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka yayında ara ara artık YouTube'dan yayın açmaya gayret edeceğim. Takip edip abone olmayı unutmuyoruz.